Cumhuriyetimizden edindiğimiz fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür nesiller yetiştirmek için yola çıktık. Bu yolda tüm projelerimizi Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir şekilde tek tek hayata geçiriyoruz. 13 Ocak 2021 tarihinde temelini attığımız Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür Sanat Merkezi'ni de tam da bu amaçla gerçekleştirdiğimiz icraatlardan bir tanesi. İnşallah bu tesisimiz hem Yakuplu'nun sıcak mahalle kültürünün pekişmesini sağlayacak hem de Beylikdüzü'ne yeni bir nefes olacak.
Beylikdüzü bizim için yaşam. Hayatımın iki etkileyici insanı, iki özel lideri Beylikdüzü'ne, bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini yaşattığımız Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi, diğeri de Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi. İkisi de çok yaşasın, ikisi de tarihimizde iyi ki var. Çok yaşa Beylikdüzü, çok yaşa İstanbul.